Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Geldik 2022 yılı burçlar videomuzda hava grubu olan İkizler, Terazi ve Kova burçlarına. Evet arkadaşlar, bakalım bakalım sizleri 2022 yılında böyle genel anlamda ve ilişki odaklı tabii ki neler bekliyor? Haydi bir bakalım bakalım. Evet sevgili ikizler, Güneş burcu ikizler, yükseleni ikizler ve ay burcu ikizler olan canım kolektifime, canım gönüldaşlarımı bakalım bakalım 2022 yılında neler neler bekliyormuş bir bakalım bakalım. Evet sevgili ikizler, bakalım sizleri 2022 yılında ne gibi sürprizler bekliyor bir bakalım. Evet. Şimdi sevgili ikizler burçları, Güneş burcu ikizler, yükseleni ikizler ve ay burcu ikizler. Sizleri seyahatler bekliyor. Seyahatler. Evet. 2022 yılı içerisinde belki bir şehir, belki de bir ülke değişimi sizin gündeminizi fazlasıyla meşgul edecek. Gerçekten maddi ve manevi anlamda güçleneceğiniz, gücünüzü daha ortaya koyabileceğiniz bir yıl sizi bekliyor. Aşk hayatınızda, iş hayatınızda, sosyal çevrenizde ya da aile çevrenizde güçlerin daha güçlü olacağınız ve gücünüzü daha ortaya koyacağınız ve güçleneceğiniz bir yıl sizleri bekliyor. Maddi anlamda özellikle elinizden çıkan bazı kayıplar oldu ise iş hayatınızla da ilgili olabilir bu ya da iş arayan bir ikizler burcu da olabilirsiniz. Çok güzel fırsatların karşınıza çıkacağı bir yıl sizleri bekliyor. Mümkün olduğunca özellikle bu fırsatları kaçırmamak adına fırsatlara gözlerinizi dört açın. Özellikle iş ve parayla bağlantılı güzel bir akışın size yansıyacağı bir yıl olacak gibi gösteriliyor. Yine 2022 yılı içerisinde uzun zamandır yapmak istediğiniz, kafanızda belirlediğiniz ama ertelediğiniz her ne varsa bunlarla ilgili de artık harekete geçme zamanı sizler için. Düşüncelerinizi, projelerinizi kolaylıkla hayata geçirebilirsiniz. Bir ev mi almak istiyorsunuz, araba mı almak istiyorsunuz ya da iş mi kurmak istiyorsunuz ya da okuyorsunuzdur, okulla bağlantılı hedefiniz vardır gibi gibi gibi. Hani hep diyorum ya hayatınıza göre olan kısmı alın burada diye.
Kafanızda ne varsa o planlarınızı artık projelendirip 2022 yılında kolaylıkla hayata geçirebilirsiniz. İlişki anlamında yaşadığınız mutsuzluklar ya da sizi özellikle ikilemlerde bırakan ilişkiler gündeminizde mevcuttaysa eğer 2022 yılında daha net kararlar verip belki de sürpriz bir evlilik kararı ya da evliliğe giden yolun içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Bunu bir söz, nişanla da taçlandırabilirsiniz ya da adı konulmamış bir ilişkiniz var ise bu ilişkinin adı konulabilir 2022 yılında sevgili yengeçler. Ama ve lakin mümkün olduğunca etrafınızda size sahte davranan ama dost görünen ama dost olmayan kişilere karşı daha dikkatli olmanızda fayda var diyor burada size kartlarım. Dediğim gibi daha sonradan pişmanlık yaşamamanız için ilişkilerde de ikilemlerde kalmaktan vazgeçip daha net bir kişiyle yolunuza devam ettiğinizde sonuç sizler için muhteşem olacak. Yine eğer ki kendinizden çok fazla ödün verdiğiniz, tavizler verdiğiniz bir ilişki içerisindeyseniz eğer ve karşılığını göremedim ben bir türlü diyorsanız da 2022 yılında bunların meyvelerini toplayacaksınız sevgili ikizler, hazır olun. Evet. Şimdi bakalım bakalım 2022 yılı için sevgili ikizler burçlarına gelecek olumlama kartı neymiş? Hemen bakalım. Evet. Sahip olduğum her şeye şükürler olsun diyeceksiniz. Sevgili ikizler burçları, 2022 yılındaki sizin olumlamanız sahip olduğum her şeye şükürler olsunmuş arkadaşlar. Evet, güzel, muhteşem bir olumlama geldi sizlere. Şimdi geldik sevgili terazilere. Bakalım bakalım. Güneş burcu terazi, yükseleni terazi ve ay burcu terazi olan canım gönüldaşlarım, 2022 yılında sizlere ne gibi sürprizler gelecek? Hemen şöyle bir bakalım. Evet. Sevgili terazi burçları için açıyorum kartlarımı. Bakın işte aşk, gördüğünüz gibi terazi demek aşk demek arkadaşlar. Evet sevgili teraziler, gerçekten sevmeniz lazım ilişkilerde. Aşık olmanız lazım. Siz sevmeden, aşık olmadan hiçbir şey yapamazsınız. Bu kadar duygu insanısınız ki size gelmese şaşardım yani şu kart.
Şimdi arkadaşlar, sevgili teraziler, 2022 yılında maddi, özellikle maddi anlamda ne endişeler yaptıysanız kayıplara uğramış olabilirsiniz. Elinizden yüklü miktarda para çıkışı yaşamışsınızdır. Ya da işinizle bağlantılı sorunlarınız vardır. Şimdi parayla ilgili, maddiyatla ilgili rahatlayacağınız güzel bir zaman dilimi sizleri bekliyor. Aynı zamanda sabırsız davranmamanız gereken bir yıl, mümkün olduğunca acele karar vermeden, ani çıkışlar yapmadan, öfkenizi törpüleyerek, kendinizi kontrol ederek harekete geçerseniz, doğru zamanlarda doğru adımlar atarsanız hem maddi hem de manevi anlamda aşk hayatınızda da kazanç dolu bir yıl sizleri bekliyor. Burada hırsınıza kurban gitmeyin. Özellikle kafanıza çok taktığınız, hırs yaptığınız, işte bir şeyleri olmuyor diye zorlamamanız gereken bir yıl olacak sizler için. Yine etrafınızda, çünkü sizler hümanist insanlarsınız, seviyorsunuz insanlara da yardımcı olmayı, destek vermeyi. Ama ve lakin size gerçekten dost olmayan, sahte olan kişilerin ya da kişilerinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Bu yüzden dolayı da biraz üzüntü yaşayabilirsiniz. Ama ve lakin her şeye rağmen bu yıl bakın bereketli ve verimli bir yıl olduğu gibi sizler için aynı zamanda kafanıza neyi taktıysanız, hangi konuda böyle paranoya derecede belki de takıntılar yaptığınız, üzüldüğünüz ne varsa bunlarla ilgili arınma zamanı, bunların artık kafanızdan atacağınız bir zaman olacak sizler için. Özellikle çok fazla hayallere kapılmayın, çok fazla beklenti içerisine girmeyin. Zaman zaman yaşayacağınız bazı hayal kırıklıkları sizi böyle hafif sendeletse de her şeye rağmen kazançlı olacağınız bir yıl olacak gibi gösteriliyor. Özellikle ilişkilerde dargın, kırgın ya da küskün olduğunuz kişilerin tekrar hayatınıza gelmesi ya da yeni bir ilişkide sağlam adımlarla ilerlenmesi ve çünkü burada sizi bekleyen çok güzel ve büyük bir aşk müjdesi de veriyor burada kartlarım. Sadece mümkün olduğunca ilişkilerde kendinizi yormamanız, fazla takıntı yapmamanız ve özellikle sizi negatife boğan ya da yoran kişilerden kaçınmanız konusunda uyarı alıyorsunuz kartlarımdan. Şimdi bakalım bakalım sevgili terazi burçları, sizlerin 2022 yılı olumlama mesajı ne gelecekmiş bir bakalım. Evet.
Bağımlılıklarımı sevgiyle bırakıyorum. Her halimle tam ve bütünüm diyorsunuz. Sevgili terazi burçları, güzel bir olumlama da geldi sizlere. Evet, geldik hava grubunun son burcu sevgili kovalara. Bakalım bakalım. Sevgili kovalar, Güneş burcu kova, yükseleni kova ve ay burcu kova olan canım gönüldaşlarım. Bakalım bakalım sizleri 2022 yılında neler bekliyor bir bakalım. Wow, çok güzel sevgili kovalar. Evet, bu yıl gerçekten sizi mucizeler bekliyor diyebilirim. Çok güzel kartlar geldi çünkü gerçekten. Bakın sonucu da çok güzel bağladı. Şimdi bakın, İşle bağlantılı özellikle anlaşmalara hazır olun. Bakın maddiyat ve anlaşma çok güzel geldi. Maddi anlamda özellikle kayıplarınızı telafi edeceğiniz, endişelerinizin biteceği, yepyeni anlaşmalarla yeni başlangıçlar yapacağınız iş ve maddi anlamda kazançlarınızın olacağı 2022 yılı sizleri bekliyor. Özellikle kafanızda planladığınız, düşüncelerinizde yapmak istediğiniz her ne varsa bu yıl bunlarla ilgili harekete geçebilirsiniz. Bir iş kurmak olabilir, bir şey almak olur, satmak olur gibi gibi artık hayatınıza göre olan kısmı seçin burada. Çünkü uzun zamandır kendinize o kadar verimsiz hissediyorsunuz ki ama maddi anlamda ama manevi anlamda gerçekten kendinizi böyle bir kısır döngüde ve verimsiz hissettiğiniz konulardan sıyrılacağınız muhteşem bir 2022 yılı sizleri bekliyor. Burada kutlama ve şölenlerin çok fazla olacağı ortamlara ve cemiyetlere çok fazla katılacağınız, çok sosyal ve aktif olacağınız bir 2022 yılı da sizleri bekliyor. En önemlisi hayatınızda bir düzensizlik var ise aşk hayatınızda, iş hayatınızda hangi konularda bir düzensizlik ve kaos ya da karmaşa yaşıyorsanız bunların hepsinin sonunun geleceği muhteşem bir 2022 yılına merhaba diyeceksiniz. Özellikle ilişkilerde bakın evliliğe giden yol, özellikle bir aile kurma düşüncesi içerisindeyseniz bu aileyi kolaylıkla kurabileceğiniz ani bir evlilik kararı, sürpriz bir evlilik kararı gündeminizde olabilir. Hali hazırda giden evlilik hayatınız var ise de evliliğinizde daha bir sıcaklık, daha bir yakınlaşma, daha bir güzellik yaşayabilirsiniz. Eğer ki bir flört ya da adı konulmamış bir ilişki içerisindeyseniz ya da bunların hiçbiri yoksa da Hayatınıza gelecek o bir aşkın belki de sizi evliliğe giden yola ya da o düşünceye sevk edeceğini de söyleyebilirim. Çünkü burada bakın sürpriz bir mutluluk sizi bekliyor sevgili kovalar. Şimdi bakalım bakalım sevgili kova burçları için 2022 yılının olumlama mesajı ne gelecekmiş? Evet sevgili kovalar için harika. Kendimi affediyorum, kendimi olduğum gibi kabulleniyorum diyorsunuz sevgili kovalar. Kendinize gerçekten çok zarar vermişsiniz demek ki bu aralar. Çok yormuşsunuz kendinizi. Demek ki 2022 yılında ne yapıyorsunuz? Kendinizi affediyorsunuz. Kendinizi olduğunuz gibi kabulleniyorsunuz. Doğrularınızla, yanlışlarınızla. Evet arkadaşlar. 2022 yılı hava grubu burçlarını da genel anlamda bekleyen mesajlar bunlardı. Bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki 2022 yılının tüm hava burcu izleyici ve takipçilerime de sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutlu, bereketli, aşk ve sevgi dolu bir yıl getirmesini canı gönülden diliyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.